Merhaba arkadaşlar, ben Verimlilik Topluluğu'ndan Yağmur. Bugün sizlerle beraber Büyük Spor Salonu'nu gezeceğiz. Gezelim. Burası giriş sanırım. Açalım. Ben mi gireyim başlayayım?
De galoş giyelim.
Galoşları giyelim.
Tamam.
Galoşlarımızı giydik. Şimdi gelin. Burada erkek soyunma odaları var. Bu tarafta da kadın soyunma odaları var. Şöyle biraz gösterirsek. Bu şekilde normal kapı.
Burası lavabo.
Aynen lavabo, dolaplar, duş şurada var. Burada duş var. Böyle tatlı bir yer.
<laughs>
Şimdi buradan giriyoruz. Bu girişte spor müdürü, sekreterin odası falan var. Buradan giriyor mu buraya?
Evet.
Burası aynalı salon. Genel olarak dansın falan provaları yapıldığı yer. İçeride başka insanların şey yapıyor, o yüzden girmeye gerek yok. <laughs> Masa tenisleri var. Masa tenisi şeyleri. Böyle güzel bir yer.
Ay, çok tatlı.
<laughs> Tatlı bir yer. Dışarıdan görünüyor ve çok tatlı dans ediyor insanlar. Sonra burada. Burada yine aynı şekilde spor yöneticisi odası. Aynı şekilde spor yöneticisi odası. Konuşamıyorum. Burada bir otomatımız var.
<laughs>
Sonra kocaman asıl en büyük yer. Basketbol kortu mu? Sahası mı denir? Ne denir? <laughs> Basketbol sahası var.
Sahası.
Tribünler. Büyük, güzel bir yer. İleride tırmanma duvarı var. Oraya gidelim mi?
Evet. <laughs>
Aa bak şurayı da çek. Yukarıda böyle direkt kupalar falan gözüküyor. Bence çok tatlı.
Bu arada bu sahada her yıl yurt basketbol takımları turnuva yapıyorlar. Her yurdun genelde basketbol takımı oluyor ve bu sahada turnuva yapıyorlar. Gerçekten ciddi de bir turnuva oluyor. Hatta bizim yurdumuzun bayağı böyle bando tarzı falan bir tribünü var. Gelirseniz beklerim.
Ha, süpermiş.
Böyle.
Nasıl tırmandığınızı da gösterir misiniz?
Göstereyim mi?
<laughs>
Göster.
Hayır, hayır.
<laughs> Tırmanırım abi ben. Ne var onunla? Oğlum.
Turnuvalardan bahsetmiştim. Bizim tribünün kocaman bir davulu var, yer davulu. Bayağı tribünde atkılarımız var, özel renklerimiz, amblemlerimiz var. Formamız da var. Onları giyip falan geliyorduk turnuvaya. Turnuvada kaçıncı olduk hatırlamıyorum ama ya tribünümüz bayağı eğlenceliydi ya.
Bunlar da sporcuların ısınmada veya soğumada işte esnemesi için gerekli olan barlar, işte böyle ayaklarını, ellerini koyup şu şekilde falan. Esnemek için olan barlar, yani onlar da var. 3 tane şöyle. Burada da yine aynı şekilde sporcuların falan kullanması bu toplar var. Sandalye var, bilmiyorum. Bu da pilates için gerekli olan pilates topu olsun, o tarz şeyler. Genel olarak sporcuların malzemeleri falan burada bulunuyor.
Peki öğrenciler de bu toplardan faydalanabiliyorlar mı, alabiliyorlar mı?
Evet, alabiliyorlar. Burası tribünümüzün üst kısmı. Bu şekilde gayet güzel. Bence koltukları rahat duruyor genel olarak tahta olması. Şimdi burası da gördüğünüz gibi basketbol sahasının üst kısmı. Teras falan var burada, oraya bağlanıyor. Burada teknisyen odası var, işte muhasebe odası var, merhaba. <laughs> Aynı zamanda burada mesela oryantiring takımının işte aşağıda ısınmak için, esnemek için yer bulamadıkları zaman buraya minderler atıyorlar. Burada yapıyorlar. Bazen bu amaçla da kullanıyor bu alan. Burada kupalar var. Çok güzel. Sonra burada dediğim gibi az önce terasa çıkıyor burası. Burada da direkt büyük spor salonunun adı altında yine tenis kortları var. Bu tarafta da var. Ama bunlar buraya ait. Burası da basketbol sahası, dışarıdaki basketbol sahası. Buradan dediğim gibi o toplardan falan işte kartınızı verip alıp normal oyun oynayabilirsiniz. Yani normal şey, voleybol topu da aynı zamanda falan. Gayet keyifli oluyor. Biz boş zamanımızda çok yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar, turumuzun sonuna geldik artık. Büyük spor salonu böyleydi ve hepiniz buraya geldiğinizde buradan yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ya süperdi.
Merhabalar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan İnanç.
Merhabalar, ben de ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Demir.
Bugün size Baraka'nın yanında bulunan ODTÜ halı sahaları tanıtacağız.
Arkadaşlarınızla maç yapmak istediğinizde ODTÜ'nün internet üzerindeki rezervasyon sisteminden burayı saatlik olarak ayırabilirsiniz, ücretli bir şekilde.
Rezervasyonlar pazar akşamları 11'de açılıyor. Gün içinde sabah 9'da akşam 10 arasında rezervasyon alabilirsiniz.
Top ve yelek ihtiyaçlarınızı yine direkt buradan temin edebilirsiniz.
Ayrıca yurtların kendi halı saha takımları var. O halı saha takımlarına katılıp da kendi turnuvalarınızı düzenleyebilirsiniz.
Şimdi size soyunma odalarını biraz tanıtalım. Arkamda erkek soyunma odaları ve tuvaletleri var. Ofise öğrenci kartınızı bırakarak buradaki dolaplara anahtar alabilirsiniz. Şimdi içeriye bakalım. Arkamda bu tarafta da kadınlar soyunma odaları ve tuvaletleri var. Ben girmeyeyim dedim <laughs> ama öbür tarafın aynısı.
Gerek yok. Ne diyorsun bu duruma? <laughs> Kanka bu.
Daha iyi bir şey olamaz bundan bu arada.
Halı sahalarla ilgili daha fazla sorunuz varsa bize ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Yiğit. Bugün sizlere Baraka Spor Salonu'nu tanıtacağım. Baraka Spor Salonu, voleybol ve basketbol oynayabileceğiniz bir saha, bir fitness salonu ve bir minderli salondan oluşuyor. Gelin isterseniz içeri geçelim. Burası ana salonumuz. Arkadaşlarınızla beraber futsal, voleybol veya basketbol oynamak isterseniz ODTÜ'nün internet üzerindeki rezervasyon sayfasından burayı 2 saatliğine ayırtabilirsiniz. Dolapları kullanmak için öğrenci kartınızı teslim ederek anahtarı alabilirsiniz. Şimdi ise fitness salonumuzun önündeyiz. Rezervasyon sistemi aynı şekilde işliyor. Pazar günleri saat 11'de açılan rezervasyon sisteminden rezervasyonunuzu yaptırıp gelebilirsiniz. İçeride her türlü aletimiz mevcut. Buyurun geçelim. Burası da minderli salonumuz. İsterseniz hep beraber içeri geçelim. Spor topluluklarımızın antrenmanları genelde burada gerçekleşiyor. Burası da Baraka Spor Salonumuzun hemen karşısında bulunan Calisthenics Parkı. Bugün bize Baraka'da eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınız varsa aşağıya bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Buğra. Bugün sizlerle merkezi tenis kortlarındayız. Çarşı Central Cafe'nin hemen yanında bulunan bu alan tenis kortları büfe olarak geçmektedir. Dönemlik olarak açılan tenis kurslarına buradan göz atabilir ve kaydolabilirsiniz. Bahsettiğim bu kurslar ODTÜ öğrencilerine özel olarak indirimli fiyattan sunulmaktadır. Ayrıca kursların yanı sıra arkadaşlarınızla oynamak istediğinizde ODTÜ'nün rezervasyon sistemi üzerinden randevu alabilirsiniz. Raketinizi kendiniz getirebileceğiniz gibi ayrıca buradan kartınızı teslim ettikten sonra ödünç alabilirsiniz. Şimdi içeriye geçebiliriz. Merkezi tenis kortlarında 3 adet açık, 3 adet ise kapalı olmak üzere 6 tane tenis kortu bulunmaktadır. Kapalı tenis kortlarına ise buradan geçebilirsiniz.
Merhabalar, ben ODTÜ Verimlilik Topluluğu'ndan Demir.
Ben de.
Gülmeyeceğim.
Ayrıca bu kurslar ODTÜ öğrencilerine özel olarak indirimli bir fiyattan
<laughs> Bir daha söyle.
Büyük ihtimalle 10 saat 11'dir.
Tamam. Bir işaret yap.
Başla.
Rezervasyonlar akşam... Bir daha. Rezervasyonlar pazar akşamları akşam 10...
Üzerindeki rezervasyon sisteminden herkes rezervasyon yaptıracak şekilde rezervasyonunuzu <laughs> yaptırırsanız.
Burası tribünümüzün
Eğer yoksa buradan...
Oh no, ben buradan <laughs> gözüküyorum. Kanka ya burayı birleştirecektik. Sen yap Buğra.
Demir'e mi atıyorum?
Hı hı. Çok hızlı gitti kanka.